Merhaba değerli öğrencilerim, FENKULÜBÜ kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün tüm seviye sınıflarımızda kullanabileceğimiz bağımlı, bağımsız ve kontrol edilen değişkenden bahsedeceğiz. Sorularda karşımıza çıktığımızda çokça unuttuğumuz ve çokça takıldığımız kısım aslında burası. Bu yüzden bunun için konular içerisinde bahsetmekten ziyade ayrı bir başlık altında sizlere anlatmayı tercih ettim. Birkaç tane de örnekle bunu pekiştireceğimizi düşünüyorum. Umarım hepinize faydalı olur. Hazırsanız başlayalım. Bağımlı değişken, deneyin sonuçlarını veya ölçülen değişiklikleri temsil eder. Bağımlı değişken, bağımsız değişkenin etkisine maruz kalan ve ölçülen veya gözlemlenen değişkendir. Deneyin sonucunda ortaya çıkan tepki veya değişikliklerdir. Bu değişken deneyin amaçlarına ve hipoteze bağlı olarak belirlenir. Yani bir bağımsız değişken seçtiniz. Sizin seçtiğiniz bu bağımsız değişkenden etkilenerek bağımlı değişken ortaya çıkacak. Ki bağımsız değişken nedir? Bağımsız değişken deneyin kontrol edilen kısmını temsil eder. Yani araştırmacının bilinçli olarak değiştirdiği bir değişkendir. Bağımsız değişkenin amacı bağımlı değişken üzerinde bir etki yaratmaktır. Yani bağımsız değişkenin farklı seviyeleri veya durumları bağımlı değişken üzerindeki değişiklikleri gözlemlememize yardımcı olur. Kısacası bizim değiştirdiğimiz değişkene bağımsız değişken denir. Bizim değiştirdiğimizden etkilenen değişkene ise bağımlı değişken adını veriyoruz. Kontrol edilen yani sabit tutulan değişken nedir? Deney sırasında miktarı değişmeyen sabit tutulan değişkene kontrol edilen değişken adını veriyoruz. Hazırsanız birkaç tane örnekle bu durumu pekiştirelim. Ampul parlaklığını etkileyen değişkenleri tespit etmek isteyen Zeynep iki tane düzenek oluşturuyor. Birinci düzeneğe yani şekil 1'e baktığınızda bir tane ampul, bir tane pilden oluşan bir sistem kurmuş. Ama ikinci düzeneğe baktığımızda 3 tane ampul, bir tane pilden oluşturan bir düzenek kurmuş. Bu iki düzenekte fark ettiğiniz yani değiştirdiğimiz kısım neresi? Tabii ki de ampulün sayısı. O zaman ampul sayısı bizim değiştirdiğimiz bağımsız değişkeni temsil eder. Ampul sayısı arttıkça otomatikmen ampullerin parlaklığı azalacak. O zaman ampul parlaklığı da bundan etkilenen bir şey, yani bağımlı değişken olmuş olacak.
Peki kontrol edilen yani sabit tutulan değişken hangisi? Arkadaşlar dikkat ederseniz pil sayısını hiç elledik mi? Hayır, tabii ki ellemedik. Birer tane pil vardı düzeneklerde. Hala birer tane pil var. Bu yüzden bağımsız değişken bizim değiştirdiğimiz değişken ampul sayısı. Bundan etkilenen bağımlı değişken ampul parlaklığı. Kontrol edilen yani sabit tutulan değişken ise pil sayısıdır. Büşra okul çantasını dinamometrenin ucuna bağlayarak dünya yüzeyinde ve Jüpiter yüzeyinde ölçüm yapıyor. Büşra'nın yaptığı deneyde kontrol edilen bağımlı ve bağımsız değişkenler nelerdir? Arkadaşlar deneyimize baktığımız zaman dinamometreleri görüyoruz. Farklı gezegenlerde ölçümler görüyoruz. O zaman aklımıza belli başlı kavramlar gelecek. Kütle ve ağırlık gibi. Burada biz neyi değiştirmişiz? Yani bağımsız değişkenimiz nedir? Tabii ki de cisimlerin bulunduğu konumlar. Birinde dünya yüzeyinde, birinde ise Jüpiter yüzeyinde ölçüyorum. O zaman bağımsız değişkenimiz bizim değiştirdiğimiz ölçümün yapıldığı yerdir. Bundan etkilenen değişken yani bağımlı değişken nedir? Tabii ki de dinamometre ile ne ölçebiliriz? Kuvvetimizi ya da ağırlığımızı. Burada çantamın ağırlığını ölçtüğüm için bağımlı değişken ağırlık olacaktır. Kontrol edilen yani sabit tutulan değişken ise cisimlerin kütlesidir. Çünkü kütle değişmeyen madde miktarıdır. Ağırlık ise kütleye etki eden yer çekimi kuvvetidir ve cisimlerin konumlarına göre değişiklik gösterir. Sami bir spor performansı deneyi yapmaya karar verir. Egzersiz yapmanın kalp atışı hızını etkileyip etkilemediğini anlamak ve araştırmak ister. Sami egzersiz yapmanın etkisini ölçmek istediği için egzersiz süresini değiştirmeye karar verir ve ölçümlerine başlar. Arkadaşlar burada bağımlı bağımsız kontrol edilen değişkenlere bakacağız. Sami neyi değiştirmeye karar vermiş? Egzersiz süresini değiştirmeye karar vermiş. O zaman Sami'nin yaptığı deneyde bizim değiştirdiğimiz bağımsız değişkenimiz ne oldu? Tabii ki de egzersizin süresi oldu. Bundan etkilenen ne olacak? Tabii ki de kalp atış hızı etkilenecek. Bağımlı değişkenimiz kalp atış hızı olacak. Kontrol edilen değişken yani sabit tutulan değişken ise yapılan egzersizdir. Çünkü eğer Sami spor yaparken basketbol oynuyorsa ve hepsinin ölçümlerini basketbol oynarken yapacaktır. Bu yüzden yapılan egzersiz değişmeyecek, kontrol edilen olarak kalacaktır.
Çimlenmeye etki eden faktörleri araştırmak isteyen bir öğrenci iki farklı düzenek kurar. Şimdi bu iki farklı düzeneğe bakarak bağımlı, bağımsız ve kontrol edilen değişkenlere bulacağız. Birinci düzenekte tohumlar ortak zaten. Birinci düzenekte nemli toprak kullanmışız. Sıcaklık 25 derece ve 25 derecede çimlenme var. Ama ikinci düzenekte toprağımız kuru. Sıcaklık aynı, yine 25 derece. Fakat çimlenme yok. Sizce çimlenme neden yok? Çünkü biz neyi değiştirmişiz? Bizim bağımsız değişkenimiz ne? Toprağımızın nemli ya da kuru olması. Yani su miktarı. Çimlenme için 3 faktör gerekliydi. Yani sosa ihtiyacımız vardı. Su, oksijen ve sıcaklık olmak zorundaydı. Bu yüzden bağımsız değişkenimiz su miktarı olmalıydı. Bundan etkilenen suyun çimlenmeye olan etkisidir. Yani çimlenmeye etki eden bir faktördür. Sabit tutulan değişken ise sıcaklıklar 25 derece arkadaşlar. Sıcaklıklar sabit tutulan bir değişkendir. Çözünme hızına etki eden faktörleri araştırmak isteyen bir öğrenci 3 farklı düzenek kurarak gözlemlerini yapıyor. 40 derecelik suda toz şekerlerin daha çabuk çözündüğünü görüyor. Şimdi 3 farklı düzenek kurmuşuz. Bağımlı, bağımsız ve kontrol edilen değişkenlere bakacağız. Ama bu 3 farklı düzenekte kaç derecelik suda çözünebilmiş bizim toz şekerlerimiz daha çabuk? Tabii ki de 40 derecelik olanda. Biz o zaman neyi değiştirmişiz arkadaşlar? Bizim bağımsız değişkenimiz ne olmuş? Tabii ki de sıcaklıkları olmuş oldu. Bundan etkilenen değişken ne oldu? Yani bağımlı değişkenimiz çözünme hızı olacaktır. Kontrol edilen, sabit tutulan değişken, dikkat ederseniz hepsinde 10 gram toz şeker var. Ya da hepsinde 100 mililitre su var. Bu yüzden bağımsız değişkenimiz sıcaklık, bağımlı değişkenimiz çözünme hızı, kontrol edilen yani sabit tutulan değişken ise ya şeker miktarı ya da su miktarı olarak geçebilir. Son olarak da bitkilerde çimlenmeye etki eden faktörleri incelemek isteyen bir öğrenci iki düzenek hazırlıyor. Hazırladığı düzeneklerden nohut tohumlarının karanlık ortamda daha çabuk çimlendiğini gözlemliyor. Şimdi buralara baktığımızda bağımlı değişken, bağımsız değişken ve kontrol edilen değişkenleri bulmamız isteniyor. Buralarda hepsini araştıralım. Şimdi iki ortamda da sıcaklık kaç derece? 25 derece. Her iki düzenekte de nohut tohumları var. Her iki düzenekte de ıslak pamuk var. Yani uygun su miktarı var.
Uygun bir sıcaklık var. Uygun oksijen var. Peki ortam karanlık mı olmalı, ışıklı mı olmalı? Buna bakacağız. Bize yukarıda dipnotu da vermiş. Nohut tohumları karanlık ortamda daha çabuk çimlenmiş. O zaman çimlenmeye etki eden faktörlerde sosa ihtiyacımız var demiştik. Su, oksijen ve sıcaklık. Hiç burada ışık miktarından bahsettik mi? Hayır, bahsetmedik. Peki burada bizim değiştirdiğimiz yani bağımsız değişkenimiz nedir? Tabii ki de ışık miktarıdır. Birini karanlık ortamda bırakmışız, diğerini ışıklı ortamda bırakmışız. Peki ışık miktarından etkilenerek bağımlı değişkenimiz ne oldu? Tabii ki de çimlenmeye olan etki oldu. Kontrol edilen değişkenler nedir? Tabii ki de ortamın sıcaklığı, tabii ki de su miktarı olmalıdır değerli arkadaşlarım. Bu örnekler ve daha fazlasını çözdüğünüz sorular içerisinde de gözlemleyeceksiniz. Kullandığınız kaynakları ve yayın evlerini tekrardan taradığınızda birçok bağımlı bağımsız kontrol edilen değişkenle ilgili örneklere rastlayacaksınızdır. Bu terimlerin anlamlarını bildikten sonra gerisi çok rahat gelecektir. İnanın kafanızda büyüttüğünüz kadar zor değildir. Yeter ki mantığını kavrayın. Eğer deney sırasında bizim değiştirdiğimiz değişkenden bahsediyorsa bu bir bağımsız değişkendir. Ama bağımsız değişkenden etkilenen bir şeyden bahsediyorsa bu da bağımlı değişkendir. Kontrol edilen değişken ise deney sırasında hiçbir şekilde miktarı değişmeyen, sabit tutulan değişkendir. Sevgili öğrencilerim, FENKULÜBÜ kanalına abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Kafanıza takılan soruları mutlaka yorumlarda belirtin. Onlara göre video içerikleri hazırlayalım. En çok takıldığınız konular neler? Yorumlarda buluşalım.